Hepinize selamlar arkadaşlar, ben Berke. Bugün arkadaşlar ne yapıyoruz? Bugün çok değişik bir şey yapıyoruz.
Çok ilginç bir şey yapacağız. Üçgen biçiminde birbirimize takacağız.
Bugün bir challenge'ımız var. Çok zor, hard ama eğlenceli. Bugünkü challenge'ımız ne arkadaşlar biliyor musunuz? Bilmiyorsunuz. Yok biliyorsunuz. Başlıkta yazıyor. Neyse. Lafı uzatmadan söyleyeyim. Oyunun en kısa forveti ile gol atma challenge. O, gol atma değil. Orta kafa gol atma challenge. Evet. Baya zor olacak. Sadece orta kafa gol ve en kısa forvete. Bakalım. Zor olacak. Arkadaşlar sizlerin de böyle video fikirleriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Bu arada kaybedersem de epic siliyorum. Şimdi mesela bak ağırlık var, yükseklik var, yaş var. Mesela bunlarla ilgili challenge yazabilirsiniz yorumlara. En yaşlı futbolcuların bir şey bir şey diye. Ben mesela bunu buldum. Sizden de bir şeyler bekliyorum artık. Sizi seviyorum. Hemen bakalım şimdi. Yükseklik en kısa şöyle kısaltalım. bir altmış Messi var mı lan? Messi'nin boyu kaç acaba? Her neyse buradan e, daha fazla daha geçmeden ayıp ediyoruz çünkü Santrafor dedik. Arama diyelim. Aha bir tane var ama bu oyunda var mı şimdi? Kulübü yok arkadaşlar herhalde bunun. Bu yok oyunda büyük ihtimal. O yüzden dönüyoruz. Yeni arama. Yüksekliği biraz daha büyütelim. bir altmış sekiz varmış. Biraz daha kısalım. bir altmış üç bir tane. altmış dört yok. altmış beş. Ha şimdi bir altmış beş. Bunlardan biri illa oyunda vardır ya inşallah. Şuna bakalım. Ha bu bir tane kulüpte oynuyor. Arjantin kulübü gibi bir şey. Aynı Arjantin liginden Lucas Gamba. bir altmış beş boyuyla altmış beş kilo. altmış beşi çok seviyorum herhalde reis. Onu ayarlamış böyle tutturma ayarlamış. altmış beş altmış beş olsun diye. Hatırlamış herhalde. Biri sorsa boy ve kilo kaç? bir altmış beş boy, altmış beş kilo. Ne kadar zeki bir adam ya. Hayranlık duydum valla. Şimdi geliyoruz buraya. Aa futbolcuların F P'leri de çıkmış lan. Bayağıdır gelmiyorum buraya. Haaland baya beyazlaşmış. Kulüp takımları Güney Amerika, Arjantin Ligi. Neydi bunun kulübün adı? Joe diye bir şeyle başlıyor. Joe nerede lan? Joe diye bir kulüp yok burada. Kısaltmasını da bulamadım. Arjantin'den bulalım o zaman. Arjantin'in milli takımı Santrafor diyelim. Arjantin forvetlere baksana maşallah. yetmişlik gösteriyordu. Bakalım yetmişlere inelim. Bu muydu lan Lucas Gamba? Aynen bir altmış beş bu değil mi? Aynen bulduk oyuncumuzu. bir altmış beş. otuz yedi yaşında. Artık son dönemlerini oynuyor. Baya yavaş gibi ama aldık bakalım. Oyunun en kısa forveti. Hayırlı uğurlu olsun. Reisim sana kafa basacağım. Hız falan istemiyorum senden. Tam Arjantin tipi yok mu ya? Böyle Arjantin mafyası. Senden sadece kafa atmanı istiyorum. Senin etrafını kafacılarla dolduracağım. Sana güveniyorum reisim. Şöyle işi böyle yaptım. Alınma sırası. Reisim gel bakalım forvetine. Vardır eskit. Şöyle seviye antrenmanı basalım. Otomatik off. beş C'de fullendi hemen. Adam gibi adam. seksen sekiz oldu. Maşallah. Maşallah. Şimdi reis senin biraz kafana basmak lazım. Boş ver bunu, boş ver bunu da boş ver. Full kafacısın sen. Bak kafa nasıl artıyor. Kafa yetmiş üçe çıkmış. Top sürmeye de gerek yok. Kafaya bas. Şunlardan biraz daha alalım. Full kafacı. Şuradan da al. Oy full kafacı. Bakalım overall bayağı düştü ha. seksen beşe düştü. Bakalım kafa özelliği kaç olmuş. Bir de ortacıymış. Geriye gelen forvet maşallah geriye de gelir. Kafası seksen oldu. O da zar zor yani. Şimdi ben bunun etrafındaki kafa ortacıları doldurmam lazım. Beckham Reis'e başlarız tabii ki de. Beceriler diyelim. Bakalım şuradan var mı? Bir peki yapan ortası olan var mı? Bir Arnold var.
Helal olsun. Sağ taraf güzel de sol taraf sıkıntı. Carlos var. Nedved'in var mı lan? Nedved'in de vardır bence de. Ama Nedved sağ ayak olmaz. Aa, Salah'ın varmış. Doğru lan, Salah'ın da vardı. Dembele'nin var mı? Dembele'nin de var aslında. Dembele sağ ayakla olarak gösteriyor ama çift aynı kullanıyor. O yüzden böyle koyacağım. Arkadaşlar ben bu kadroyu düzelteyim. Geleyim. Bakalım bu reisle ne yapacağız? Maçta görüşürüz. Ve maçımıza geldik bakalım. Kaybedersek bir epic siliyoruz. Haydi adını unuttum. Oğlum adamın adını unuttum lan. Biraz da yayında kasma kasma arkadaşlar. Bazı günler yayın açıyorum. Yayınlara gelip kasma kasmamı izleyebilirsiniz. Sizlerle V S atıyorum. Kadro diyorum diyorum. Karışık mix yapıyoruz. Lucas, Bamba, Gamba. Bambacım sana Bamba diyeceğim. Bamba. Sana güveniyorum maç. Rakip. Oy çok tehlikeli. Zor bir maç olacak. üç dört üç oynuyorum. Full her yerden orta deneyeceğiz. Maçımıza geçelim. Ve maçımıza geldik. Lucas, Gamba, Bamba, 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 Bamba. Hadi bakalım. Evet, top kaybı yaptık. Bir daha yaptık. Yapmayın beyler. Ayıptır, günahtır. Oğlum orası niye kapak şeyi gibi açık? Ha, Gravenberch. Boş, sol kat bomboş. Dembele. Dembele bastır Dembele. Dembele bastır. Dembele gidiyor. Dembele kaldırdı. Gamba be. Ulan ya çok güzel geldik. Altı pas çektik. Haydi Gamba. Haydi Gamba. Yok, Gamba gitmedi. O yüzden kafa vurmadım. Panik yapmadan vurmamak lazım bazen. Hop. Ma ne lan, adam ismini unuttum. Şöyle hızlı oyna lan. Hata yapacağız. Attık şöyle. Haydi Carlos. Dembele. Dembele. Attı. Geçmedi. Ta. Makelle. Oynadı. G- Gamba. Arnold. Arnold Beckham'a geçmedi lan. Islak tehlikeli geliyor. Islak ıslak. Tepeler neydi o şarkı ya? Aldık. Lan Maldini alsana. Heh, aldık. Yürü. Beckham. Beckham geçmedi. Gravenberch çıkardı. Carlos. Yürü Carlos. Carlos gidiyor. Carlos. Carlos. Haydi Carlos. Aç lan, oraya değil lan. Yanlış yere açtık. Dembele. Sen çıkar kafayla. Olmadı. Gamba sen şöyle Kanada doğru. Kanada. Olan tut Dembele'nin Dembele'si. Beckham git toplan. Küçük adam ya. Vallahi zor top tutuyoruz. Gravenberch oynadı. Dembele. Tık. Tık. Gamba. Gambacım bacaklarına mı kısa senin? Gravenberch haydi yedin onu. Adam sen. Carlos attı. Tık. Geçmedi. As. Helal bizde. Bence biz sağ taraftan daha çok atak buluruz. Çok güzel çıkardık. Güzel. Yürü. Yürü Beckham. Attı Arnold'a. Geçer mi geçmedi. Rakip tehlikeli geliyor. Yedik mi? Dona dona yemedik. Tamam. Gravenberch. Arnold. Gamba. Çabuk.
Arnold'a. Arnold attı. Çabuk. Aç ortayı. Vur kafayı. Lan kaleci üstüne vurdu da offside ya. Biraz acele ettik de. Atamadı onu da. <laughs> Küçük boylu herif. Arnold. Arnold geçmedi be. Rakip diyordur şu an bu mal ne yapıyor nasıl satayım diyordur. Hayır. Helal. Vur. Önüne düşmesin güzel. İlk yarı bitti. Bir sol kanattan bence faydalanamayacağız. Şöyle yapalım. Şöyle sağ tarafa destek çıkacak adamları koyalım. Hunes oradan destek olsun sağ tarafa. Verkaç yapalım. Arkadaşlar e, adam gitti. Bu maç sayılmaz bence. Bir maç daha daha girelim. Sağlık olsun. Challenge başarılı ama bir de ben bir challenge daha yapıyorum lan. Bu maçı da kaybedersem yine sileceğim. Haydi. Devam. Ve rakip geldi. Enzo. Bakalım oy forvet yukarı bakıyor. Ben yine taktiğimi yapmaya çalışacağım sadece. Böyle yapalım. Hunes buradan destek çıksın. Sağ tarafa doğru. Rakip. Oy oğlum adam X çizmiş lan. X-Men gibi. Haydi arkadaşlar bakalım. Haydi en kısa forvetle kafa gol atmaya çalışıyoruz. Maçtayız. Ve maçımıza geldik. Haydi forvetim sana güveniyorum. Yaparsın edersin.
Yaparsın anam, yaparsın yavrucuğum, yaparsın.
Dembele. Rakip biraz fazla pas yapıyor. O gözüme çarptı. Çıkart topu. Gravenberch. Sakin. Şuraya oynadık. Şöyle sağ tarafa Maldini. Çok güzel pas. Oy, pası klasını kes. Beckham. Beckham. Hunes'e. Hunes. Hunes. Kaldır. Kaldır. Ah be. Kaleci ne yaptı lan? <laughs> Oğlum kaleci ne yaptı? Hayır. Gol, gülerken gol yemeyelim. Gülerken gol yemeyelim. Tap baba geçirtmez. Yine sağ tarafa doğru oynayalım. Arnold çok güzel. Oğlum şu pas çok güzel gidiyor ya. Aha. Ama bu şey olmaz. Şöyle attık. Haydi. Haydi çocuk adam. Haydi çocuk adam. Ah be. Ulan çocuğa var. Sanki çocuk engel de sevindirmeye çalışıyoruz gibi. Hayır yedik. Gravenberch. Hunes. Hunes. Arnold. Arnold attı Beckham'a. Beckham. Beckham. Ya şu Costa kurtalan nefret ettiğim kadar kimseden nefret etmiyorum ha. Ulan şuraya attım da. Geçse bile atamayacağız. Aha Beckham. Beckham. Şöyle kısa adama. Kısa adam Gamba. Ah be. Ulan çok güzel geliyoruz. Yapma yapma yapma. Yapma yapma yapma. Yapma güzel. Ta tık. Makelele. Hunes tık. Çok güzelsin. Şimdi ne yapacağız? Bir daha Hunes oynayalım. Hunes. Hunes. Lan Hunes kaçsalar ya. Gamba. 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 Allah'tan bir yerden vurmadım ha. Geri gelen ya çok sinir ediyor.
Arnold attı. Beckham. Beckham hafif kaldır. Hafif kaldır. Gamba kalecinin üstüne vurma artık eşek. Beckham kaç araya Beckham. Beckham. Beckham Costacurta şöyle fakeledik. Hunes'e. Hunes. Hunes kaldır. Hunes. Gamba lan boşa sıçradın gerizekalı. <laughs> Eşek. Var ya anasını satayım şey gibi ya. Vallahi oğlumla ma şey maç atıyormuş gibi hissediyorum şu an. Ben onu eğlendirmeye çalışıyorum. Babalık eğitimleri. Arnold attı. Hunes'e geçmedi. Aha Arnold. Bir daha. Şu Beckham'a Beckham. Beckham. Arnold'a çok seksi bir pas. Çok seksi bir pas. Lan çekilin oradan. Küçük adama lan küçük adama küçük adama. Gravenberch indirdi. Gamba. Arnold alamadık. Gravenberch haydi. Attık. Gel küçük adam gel küçük adam gel küçük adam. Up be korner. Dokunma küçük adam dokunma dokunma. Ha tam korner. Şimdi Gamba. Alta pası çektik. Ekranı değiştir. Şöyle hayır lan diğerine diğerine diğerine. Çıkar geri. Olmadı. Maldini. Maldini. At şöyle şuraya. Arnold indir. Olmadı. Hunes çıkardı. Beckham. Beckham attı. Küçük adama. Küçük adam. Vurdu. Gol. <laughs> İşte bu. İşte bu. Gamba. Gamba attı. Oha. İşte bu be. Hiç beklemiyordum yemin ederim. Seni seviyorum Gambacığım. Sana güveniyorum zaten. Arnold aldı. Hunes'e. Hunes. Beckham. Beckham. Bir daha hadi. Hunes. Hunes. Ah be Hunes. Hayır geç. Geçirme. Adamsınız. Haydi. Lan birbirinizi de oldu. Yapma. Oha be. Şu gole bak ya. Saçma sapan bir gol yedik. Haydi lambacığım bir tane daha şeye ihtiyacımız var. Abi lamba, lamba gibi boyuksa ya. Ananı satayım bir tane daha yiyoruz. Ta attı. Arnold. Arnold attı. Hunes. Lambaya. La, Gamba çıkardı. Çıkar bir daha. Beckham. Beckham. Gamba'ya. Gamba attı bir daha. <laughs> Ulan Gamba'ya bak sen. Junior Gamba, Junior Gamba, Junior Gamba, Gamba, Gamba. Adamsın lan. Küçük adam. Ama o kadar geriye gelmesen güzel olacak Gambacım. Hayır, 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 hayır. Vur, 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 vur. Epik silmek istemiyorum. Gamba hittir gelir mi? Haydi Arnold. Gamba. Yolladı. Adam yüzüne çarptı. Beckham. Adamsın Beckham. Oyna. Bir daha. Arnold. Hunes. Haydi geçti. Gamba gel lan içeri gel. Gamba içeri gel. Gamba. Son, son bir şarkı. Lan up be.
Son bir şans, son bir şans. Ama son bir şans bize denk gelmedi. Allah belanı. Yapma. Tamam, bitir bitir bitir, sakin. Gamba Reis'e teşekkür edelim. İşte bu. Gamba maçın adamı oluyor. Küçük adam. Yemin ederim arkadaşlar şey bekliyordum ya. Yeniliriz, epik sileriz, hiç gol atamayız diye bekliyordum. Adam iki gol attı kafayla ya. Helal olsun lan. Arkadaşlar vallahi çok zevkli bir challenge'tı. Ben aşırı keyif aldım. Gamba Reis'e bakalım, maçın adamı yedi nokta beş ile ovuna koymuşuz. <laughs> Challenge'ı başarıyla tamamladık. Sizlerin böyle fikirleriniz varsa yorumlara yazın. Ben de güzelse, mantıklıysa yaparım. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayınız. Haydi bay bay.